Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç. Seher Yeli. Teknik yapım Mehmet Çelik. Seher Yeli.
İslam güneşi henüz gönülleri aydınlatmamıştı. Arap Yarımadası'nda henüz cahiliye rüzgarları esiyor, iyilikle kötülükler, güzellikle çirkinlikler iç içe yaşıyordu. Bu devrin haberlerini nakledenlerden Şeybani, Amiroğullarından yaşlı bir insandan aktarıyor. Kuraklığın ortalığı kasıp kavurduğu bir yıldı. Ekinler yok olmuş, hayvanlar birer birer ölmüş, sütler çekilmişti. Kabile fertleri birbirinden kopmaya, kendi başının çaresine bakmak için çıkış yolları aramaya başlamıştı. Bizim kabileden birisi de ailesiyle Hire taraflarına göç etmişti. Ailesini burada yoğun bir yere yerleştirdikten sonra onlara beni burada bekleyin, yanınıza döneceğim diyerek oradan ayrılmıştı. Kendisini ve ailesini kurtaracak bir şeyler ele geçirmeden dönmemeye yemin etmişti. Ölecekti ama eli boş dönmeyecekti. Bu duyguyla hazırladığı yiyecekleri alıp yola düştü. Gün boyu yürüdü, akşam olup güneşin gönderdiği son ışıklar ufuklarda kaybolurken bir çadıra rastladı. Çadırın yakınlarında bağlı bir tay duruyordu. Kendi kendine bu ilk ganimet dedi ve yaklaşmaya başladı. Bağını çözmüş ve sırtına atlamıştı ki arkasından bir ses duydu. Hayvanını bırak, canını kurtar diyordu o ses. Çaresiz indi ve sesin kimden geldiğine bile bakmadan yoluna devam etti.
7 gün yürüdü. Vadiler, safhalar aştı. İçini ümitsizlik kaplamıştı. Sonunda bir ağalın yanına geldi. Ağalın yakınında büyük bir çadır vardı. Üzeri kubbemsi deriyle kaplıydı. Bütünüyle maddi varlık, zenginlik izleri taşıyordu. Ağıldaki izler iyi haberler veriyordu. Kendi kendine söylendi. Mutlaka bu ağalın develeri ve mutlaka bu çadırın sakinleri vardır diye düşündü. Çadıra yaklaştı, gizlice içeri baktı. Çadırda çok yaşlı bir insan vardı. Hareketleri de çok yavaştı. Güneş gruba yaklaşmış, bölgeler uzamıştı. Çadırdan içeri sızdı, ihtiyara sezdirmeden arkasında uygun bir yere yerleşti. Çok geçmemiş, henüz güneş batmamıştı. Uzaktan bir atlı göründü, giderek yaklaşıyordu. Saklandığı yerden dehşetle ona baktı. Ondan daha cüsseli, daha endamlı, daha güzel, daha kaslı birini görmemişti. Kendisi gibi müthiş, yüksek boylu bir ata binmişti. Çevresinde adamları vardı. 100 kadar deveyle peşinden geliyorlardı. Develerin önünde dev cüsseli aygır bir deve sürübaşı olarak ilerliyordu. Ağla gelince sürübaşı çöktü, diğer develer de çevresinde yer aldı, onlar da çöktüler. Süvari adamlarından birine seslendi. Şu deveyi sağ, sütü efendine takdim et dedi. Bunları söylerken dolgun bir deveye işaret ediyordu. Adam denileni derhal yaptı, sütü ihtiyarın önüne koydu ve geri çekilerek uzaklaştı. Yaşlı adam sütten bir iki yudum içti, sonra kabı yan tarafa bıraktı. Bundan sonrası için saklanan adama kulak verelim. Daha fazla dayanamamıştım. Gizlice kaba doğru emekledim. Süt kabını alarak tamamını içtim. Kabı eski yerine yerleştirdim. Sütü hazırlayıp sunan kişi geri gelerek kabı aldı. Şimdi sevinç içinde efendisine sesleniyordu. Efendim hepsini içmiş diyordu. Müthiş süvari çok sevinmişti. Derhal bir başka deveye işaret ederek şunu da sağ ve takdim et dedi. Denilen yapılmıştı. İhtiyar yine sütten bir yudum içti ve bıraktı. Onu da aldım, yarıya kadar içtim. Süvarinin dikkatini çekmemek için hepsini bitirmedim. Genç süvari bu sırada bir başka adamına bir koyun kesmesini emretti. Koyun kesilip hazırlanarak getirildi. Onu kendisi kızarttı, sonra da eliyle ihtiyara yedirdi. O doyunca adamlarıyla birlikte kendisi de yemeğini yedi. Çok geçmeden günün yorgunluğuyla yataklarına çekildiler. Kısa bir süre sonra da uykuya daldılar.
Uykuları iyice derinleşince sürü başı olan deveye doğru ilerledim. Yularını çözdüm. Sırtına bindim ve sürdüm. O yola dönünce diğer develer de onu takip etmeye başladılar. Bütün gece böylece yol aldım. Sabah olup ortalık ağarınca ufukları gözden geçirdim. Beni takip eden hiç kimse yoktu. Aradaki mesafeyi iyice açmak, takipten kurtulmak istiyordum. Yürüyüşe devam ettim. Güneş yükselmişti. Geldiğim istikamete tekrar dönüp göz attım. Sanki benden tarafa doğru bir kartal uçuyordu. Gittikçe yaklaştı. Görüntü giderek netleşmeye başlamıştı. Bu, atının üzerinde hızla yol alan bir süvariydi. Yeterince yaklaşınca da geleni tanıdım. Dün akşam gördüğüm müthiş delikanlıydı ve şüphesiz develerinin peşine düşmüştü. Durdum. Bindiğim aygır deveyi sağlamca bağladım. Sadağımdan bir ok çıkararak yayıma yerleştirdim. Devenin önüne geçtim ve yayımı gerdim. Süvari arada mesafe bırakarak durdu ve seslendi. Aygır devenin yularını çöz dedi. Hayır dedim. Arkamda Hire'de aç kadınlar ve çocuklar bıraktım. Yanımda mal olmadan dönmemeye de yemin ettim. Ölümü de göze aldım. O zaman kendini ölü say. Çöz sürü başını. Çözmeyeceğim. Çok mağrur ve dik başlısın. Sonra benden devenin yularını sarkıtmamı istedi. Sarkıttım. Yularda 3 düğüm vardı. Sordu, oku hangi düğüme yerleştirmemi istersin? Şaşırmıştım. Ortadakini işaret ettim. Yayını gerdi, oku bıraktı, ok uçtu, geldi ve eliyle koymuşçasına orta düğmeye yerleşti. Sonra ikinci ve üçüncü oklar anlamıştım ki okumu yeniden sadağa yerleştirdim, yayımı indirdim, çaresizdim, teslim oldum. Yanıma geldi, yayımı ve kılıcımı aldı, sonra arkama bin dedi. Bindim, beni beraberinde getirdi. Yolda bana sana ne yapacağımı zannediyorsun diye sordu. Tahminlerin en kötüsünü diye cevap verdim. Neden? Sana yaptıklarım için dedim. Sonra seni yordum, sıkıntılara sebep oldum ve sen de beni esir aldın. Cesaret verici bir ses tonuyla, hakikaten sana kötülük yapacağımı mı zannediyorsun? Sen dün gece Mühelhel'in yeğenini, yemeğini içeceğini paylaştın. Ona herhangi bir kötülük de etmedin dedi.
Müheyhel derken babasını kastediyordu. Müheyhel adını duyunca irkilmiştim. Hemen sordum. Sen Zeydul Hayl mısın? Evet dedi. Kime çattığımı şimdi anlamıştım. Ona esir alanların hayırlısı ol dedim. Çekinme diye cevap verdi. Artık tergisinde daha huzurlu gidiyordum. Beni çadırların olduğu yere götürdü. Oraya varınca bana dönerek, vallahi bu develer benim olsaydı hepsini sana teslim ederdim. Bunlar kız kardeşimin develeridir. Birkaç gün misafirimiz ol, yeni bir baskının eşiğindeyim. Baskından ele geçirdiğim develeri sana veririm dedi. 3 gün sonra dediğini gerçekleştirdi. Bu baskın ileriden beri aralarında çatışma olan Numeyroğulları kabilesine yapılmıştı. Ganimet olarak ele geçirilen 100 kadar deveyi bana verdi. Yanıma adamlarından bir ekip de verdi. Bu ekip Hire'ye ulaşıncaya kadar beni korudu. Bu cahiliye günlerindeki Zeydül Hayl'ın hayatından küçük bir çerçeveydi sadece. O uzun boylu, iri ve güçlü yapısı, güzel siması, sağlam karakteri, vefası, zekası, hitabeti, cesareti, ataklığı ve dillerde dolaşan şiirleriyle gören, görmeyen herkesin tanıdığı biriydi. O Zeydül Hayl İbni Müheyhel İbni Zeyd'di. Tay kabilesinin efendisi, bileğini bükülmez süvarisiydi. Uçsuz, bucaksız sahraların, vadilerin dostuydu. Asıl adı Zeyd'di. At sürüleri çok olduğu, atları vadileri doldurduğu için ona Zeydül Hayl yani Atlı Zeyd denmişti. Safkan, gösterişli atları olduğu, atlar artık hayatının bir parçası haline geldiği ve Zeyd atsız düşünülemediği için bu adı almış diyenler de vardı. Ama o hep bu isimle anılıyordu. İslam güneşi doğmuş, ziyası Arap Yarımadası'na yayılmaya başlamıştı. Hicaz diyarına kısmen uzak olan yarımadanın kuzey doğusuna doğru Irak topraklarına yakın bölgelerde konup göçen Tay kabilesinin yaşadığı topraklara, sahralara da ulaşmaya başlamıştı. Gelen bilgiler net değildi ama Zeydül Hayl'ın dikkatini çekmeye yetmişti. Duydukları sıra dışı şeylerdi. Tay kabilesi çok geniş bir kabileydi. Kabilenin ileriye gelenlerini topladı, Medine'ye o günkü yaygın adıyla Yesrib'e gitmek, Allah Resulü'nü yakından tanımak, söylediklerini yakından duymak, ne yapmak istediğini bilmek istiyordu.
Tay kabilesinin ileriye gelenlerinden oluşan oldukça kalabalık bir ekiple yola çıktı. Kafilede Zür bin Sedüs, Malik bin Cübeyr, Amr bin Cüveyn ve daha niceleri vardı. Medine'ye vardıklarında Mescid-i Nebi'nin yolunu tuttular. Develerini mescidin kapısının önüne çöktürdüler ve içeriye girdiler. İçeri girdiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberdeydi. Mescidi dolduran müminlere hitap ediyordu ve çok güzel şeyler söylüyordu her zamanki gibi. Hem söylediği sözler hem de sahabilerin onu dinleyişi, ona bağlılıkları, tavırları, söylediği sözlerin onlar üzerinde bıraktığı tesir hepsi birbirinden görülmemiş derecede güzeldi. Hayranlıkla seyrettiler ve dinlediler. Kafilede aynı düşünce fırtınaları esmeye başlamıştı. Zür bin Sedüs, Allah Resulü'nün bu hayranlık veren konumunu görmüş, onu çepeçevre saran müminleri seyretmiş, ona sevgi ve hürmetle bakan gözlerin ışıltılarını çok iyi anlamıştı. Ne yazık ki içinde haset rüzgarları esmeye başlamış, içini korku kaplamış, sonunda da dünya ve ahiretini karartacak bir karar vermişti. Yakınındaki arkadaşlarına dönerek şöyle dedi. Bütün Arapları ele geçirecek birini görüyorum ama asla beni ele geçiremeyecek. Ben boynumu ona kaptırmayacağım. Bu cümlelerin ardından mescitten çıkmış, heyetten kopmuş, bineğine atlayarak Şam'ın yolunu tutmuştu. Bizanslara bağlı ve Hristiyanlığın hakim olduğu Şam'a vardı. Başını kazıtarak Hristiyan oldu ve orada kaldı. Zeydül Hayl'ın duyguları ise bambaşkaydı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dinliyor, dinliyor, dinlemeye doyamıyordu. Kim bilir bu sırada neler hissediyordu. Allah Resulü'nün konuşması bitince ona doğru ilerledi, içi dolu doluydu ve önünde durdu. Bütün gözler bu heybetli insana yönelmişti. Boy boy bu endam, sima güzelliği ve bu yaratılışa uygun gür ve yükselen net bir sesle "Ey Muhammed! Şehadet ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve sen Allah'ın Resulüsün" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgi dolu gözlerini ona çeviriyor ve soruyordu. Kimsin sen? Zeydül Hayl bin Mühelhel dedi. Efendimiz onu uzaktan uzağa tanıyor, yaygın şöhretini biliyordu. Ona şöyle cevap verdi. Hayır, artık sen Zeydül Hayl değil, Zeydül Hayırsın. Arkasından da ilave etti. Seni dağlarından, ovalarından alıp getiren, kalbini İslam'a yumuşatan Allah'a hamdolsun.
Allah Resulü'nün bu şükrü derinden duyduğu süruru da ifade ediyordu. Artık adı Zeydul Hayr, yani Hayırlı Zeyd'ti. Bu tarihten sonra öyle bilindi ve öyle anıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu evine götürdü. Yanlarında Ömer radıyallahu anh'la sahabilerden bir grup da vardı. Hanelerine vardıklarında Efendimiz yaslanması için yastık verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yaslatmak ağrına gidiyordu. Yastığı iade etti, Efendimizin ısrarıyla kabul etmek zorunda kaldı. Herkes yerleşmiş, söz sözü açmıştı. Efendimiz Zeydül Hayr'a hitap ederek şöyle buyurdular. Ya Zeyd, bana methedilen özellikleri anlatılan, tasvir edilen kimseler olurdu. Her kim böyle övülür, tasvir edilirse, kendisini gördüğümde anlatılanın altında bulur, biraz mübalağa edildiğini görürdüm ama sen farklısın dedi. Zeyd, normal bir ata bindiğinde sanki merkebe binmiş gibi ayakları yere değerdi. Onun için atı da seçmeydi. Efendimiz Zeydül Hayr için bir başka güzelliğe daha dikkat çekti ve şöyle buyurdular. Ya Zeyd, sende iki haslet var ki bu hasletleri Allah da sever, Resulü da sever dedi. Bu hasletler nedir ya Resulallah diye sorulunca da vakar ve hilim, yani hoşgörü ve yumuşak huy, yumuşak tavırdır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zeydül Hayr sevincini şöyle ifade etti. Bana Allah ve Resulünün verdiği hasletleri bahşeden Rabbime hamdolsun diyerek dile getirdi. Sonra yine söz sözü açtığında Zeyd radıyallahu anh Efendimiz'e, Ya Resulallah, bana 300 yiğit ver, Bizans'a baskın yapayım. Söz veriyorum ki canlarını yakacağım. Efendimiz onun bu cesaret, gayret ve azim dolu sözleri karşısında gülüyor, Allah için Zeyd, sen nasıl birisin diye iltifat buyuruyordu. Zeyd'le birlikte kalan bütün arkadaşları Müslüman olmuştu. Medine-i Münevvere'de 7 gün misafir kaldılar, sahabilerle kaynaştılar, İslam hakkında özet bilgiler aldılar.
Zeyd radıyallahu anh kabına sığmıyor, bir an evvel yaşadığı topraklara, kabilesine dönmek, İslam'ı onlara tebliğ etmek, hidayetlerine vesile olmak istiyordu. Efendimiz'den izin istedi. Varacak, İslam nurunu kabilesine yaşatacaktı. Küfür bataklığında artık daha fazla kalmalarını istemiyordu. Efendimizle vedalaştı, Efendimiz ona onu yolcu etmiş, ufukta uzaklaşıp giderken henüz hüzün dolu bir sesle şu cümleleri ağzından dökmüştü. Ne adam! Eğer Medine vebası yakasını bıraksaydı, İslam tarihinde büyük bir yeri olurdu buyurdu. Belki de onu bir daha görememenin hüznünü yaşıyordu. İbn Hişam, Necid topraklarında Ferde denilen suya vardıklarında Zeyd'in hastalandığını kaydediyor. Hastalığına rağmen yola devam etmek istemiş, hastalık ağırlaşıp takatten düşünce beni Kays beldesine götürün, oraya sapın demişti. Kays kabilesi eski düşmanlarındandı. Arkadaşları Zeydül Hayr'ın yakınlarından geçtiğini, hasta ve takatsız olduğunu duysalar onu sağ bırakmayacakları kanaatindeydiler. Hayretle Zeyd'e baktılar. Onlar tedbir almak ve Kayslara duyurmadan bir an evvel bu topraklardan sıyrılıp uzaklaşmak istiyorlardı. Ancak birkaç gün önce İslam nuruyla şereflenen Zeydül Hayr'dan şu ibret dolu cümleler duyuluyordu. Onlar cahiliyenin ırkçılık, aşiretçilik, zihniyetinin getirdiği ahmaklıklardır. Vallahi ne olursa olsun Rabbimin huzuruna çıkıncaya kadar hiçbir Müslümana karşı savaşmayacağım diyordu. Kays kabilesi daha önce Müslüman olmuştu. Zeyd bütün olanları silmiş, düşman olduğu bu kabileye iman kardeşliği başlığıyla bağlanmış ve İslam'ın verdiği o yüce şuurla konuşuyordu. Yanlarına varmak, cahiliyenin kirini temizlemek istiyordu. Cenazesi kabilesine yetişemedi. Ama arkadaşları onun duygularını, heyecanını, ümitlerini, emellerini Taylılara anlattılar. Hayattayken arzuladığı, dünyayı terk ettikten sonra gerçekleşiyordu. Tay kabilesi İslam'la izzet ve şeref buluyordu. Zeyd'i kırmıyor, ümitlerini boşa çıkarmıyorlardı.
Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burakatı. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burakatı. Nurdan idi hilati, gözü gevher yüzü ak, gözü gevher yüzü ak. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Nice bin yıllık yola bir anda vara gele, nice bin yıllık yola bir anda vara gele. Yunus eydür kim ola, o Muhammed'dir mutlak, Ol Muhammed'dir mutlak.